Yani neredeyse tek başına. Ama Boston Boston siker Boston Boston yener adamı. Adamı. Ben baba tarafı bizim Boston'lı bu arada. Bu Osmanlı'dan ilk önce biliyorsunuz anlatmıştım. İngiltere'ye sürülüyor bir geminin deposunda. Orada limanda çalışıyor. Daha sonra Ruhr bölgesine gönderiliyor. Almanya'ya. Orada madende çalıştıktan sonra tekrar İngiltere'ye dönüyor. Bir gün Liverpool'dan Amerika'ya giden bir gemiye atlıyor İrlandalılarla beraber. Gidiyor Amerika'ya, Boston'a yerleşiyor orada. Bizim o yüzden dede tarafı <laughs> bizim dede tarafı Boston'lı sayılır. Yarı Boston, yarı Liverpool. <laughs> Ama bu esmerlik kalmış nesilden nesile, hiç değişmedi yani.